Baksana abi suyu nasıl hareketler. Bunda basınç var.
Vay.
Nasıl?
Çok güzel.
Şu abi.
Şarjlı değil mi?
Şarjlı direkt. Bak şu şekilde.
Ha, anladım. Anladım.
İçinde yoktu şu anda.
Anladım.
Çeksin biraz suyu.
Evet, görüyor musun?
Bak çekiyor şu anda. Hop geldi. Bak abi bu 15 derece. Bu 25 derece, biraz daha geniş açı. Bu 40 derece. Bu duş modeli. Gel abi bak bunda basınç yok. Bunda basınç yok. Bunda basınç var.
Vay.
Nasıl?
Çok güzel.
Değil mi? Baksana abi suyu nasıl hareketlendiriyor.
Arabayı getir, arabayı.
Aynen getir arabayı abi, aşağı indir abi. Elini aşağı indir.
Elini
İyi mi? Nasıl?
Çok güzel. Ne kadar bu?
Ürün efsane. İki batarya, bir makine, iki başlık, şarj aleti, köpükleme, hortum, her şey 3000 TL.
Köpükleme?
Yani köpük aparatı var. Bunun sökülüyor köpük atmaya.
Ha. Vay be, vallahi.
Efsane ürün abi.
Çok güzel abi. Sen de harikasın. Tanımından güzel yapıyorsun yani. Çok Allah razı olsun.
Eyvallah. Abi ayağınıza sağlık. Nereden geldiniz?
Ben yurt dışından geldim. Burada ben çok
Videoyu paylaşıyorum o zaman.
görüyorum tabii.
Yok, sizinkini paylaşıyorum. Sizi de çekiyorlar.
Öyle mi? Ha, pardon, pardon.
<laughs> Benim işte farkında olmayınca daha iyi oluyor.
Farkında değilim. Tamam, harika, muhteşem.
Ben nereye dönüyorsam kamerada peşimde abi.
Çok çok güzel, çok güzel.
Abi ayağınıza sağlık. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Seni dükkana davet ediyorum. Devam.
Abi burayı mı temizleyecek?